Yok yere gittin canımın içiydin sevdam, göz bebeğim. Hazan uydun beni niye uydun aşkım, aşk çiçeğim. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nerelere gideyim? Sana nefesimden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğim. Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli sütüm? Kızım daha dur bak yeni kalktın, kahvaltı günün en güzelini, bir de sevginin en güzel kaderi senin o güzel gülüşün. <laughs> Huzurum en güzel anlamı senin o güzel gülüşün. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nerelere gideyim? Sana nefesinden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğim. Canım annem. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.